Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu videoyu çekmeyecektim. Fakat hesaba girdikten sonra dedim bu videoyu bugün çekmeliyim. Şimdi sizlere videonun konusunu söyleyeceğim. Bir tane hesaba girdim ve bu hesaba yaklaşık olarak 8-9 aydır girilmiyordu. Ve şu an hesapta arkadaşlar 18 bin mi artık 180 bin mi materyal var. Tam olarak ben de söyleyemiyorum artık, burada okuyamıyorum yani bu kadar materyali. İşte 24 bin kromumuz var, 12 bin bilmem kaç bilmem neyimiz var. Yani görmüş olduğunuz gibi hesapta bu kadar materyal var dostlarım ve çantamızda açılmayı bekleyen bayağı bir materyal daha var. Bunları açacağız arkadaşlar ve artı 7 basacağız. Dostlarım sadece benim facecam'im kaydetmiş. Yani oyun ekranını kaydetmediğinden dolayı ben artı 7 vesaire bastım. Fakat sadece benim facecam'imi kaydettiği için siz göremediniz bunu. Arkadaşlar çok kötü bir silah ya. Benim hiç hoşum... Hayır. Her neyse, şimdi sizlere hangi silaha bastığımı göstereceğim. Hatta ben silaha bastım ve oyuna da geçtim. Oynadım da yani. Buraları göremediniz tabii ki. Dediğim gibi ekranı kaydetmediğinden dolayı baştan çekiyorum şu anda. Hangi silaha bastım dostlarım hemen sizlere gösteriyorum. Birinci silahımız Galil abi. Şöyle Galil artı 7 bastı. Tekte geçti. Tabanca olarak da dostlarım şöyle gösteriyorum sizlere. Glock 17'ye bastık. Glock 17'ye yani artı 7 basan var mı bilmiyorum ama kullanılmayan silahlar arasında olduğu için buna bastım dostlarım. Bıçak olarak da gençler şöyle göstereyim sizlere. Transform bıçağı artı 7 bastım arkadaşlar. Ve bu şekilde oynayacağız dostlarım. Hesapta şu an görmüş olduğunuz gibi bayağı bir materyal var. Çantamızda sizlere şöyle göstereyim dostlarım. Kasalar bölümünde bu kadar kasa var. Bayağı bir kasa var gençler. Desteler bölümünde bayağı bayağı bir deste var. Eğer istiyorsanız bunları açmamı ayrı bir video çekebilirim dostlarım. Bunda yorumlar kısmında kesinlikle ve kesinlikle belirtin. Materyaller bölümünde de dostlarım böyle materyallerimiz var yani. Materyallerimiz bitse bile buradan açıp açıp kullanabiliriz. İşte 7 tane materyalimiz var. 7 tane 1000 materyalimiz var. Yani 7000 materyalimiz var. 17 tane 500 materyalimiz var. İşte burada 500 demirimiz var vesaire. Burada materyallerimiz var arkadaşlar. Oyunda kullanılmayan bir silah varsa bunu yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ona basabilirim. Şimdi arkadaşlar oyuna geçip oynayalım bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Görmüş olduğunuz gibi Galil'imiz artı 7 arkadaşlar. Glock 17, bu da artı 7. Bıçağımızda dostlarım şöyle bir transform bıçağımız var. Bu da oyunun sevilmeyen bıçaklarından birisi arkadaşlar. Şöyle <laughs> göstereyim dostlarım. Yalnız hesapta ekstramız sadece sınırsız olarak tabii bunlar. Hızlı çıkartma ve hızlı mermi değiştirme var. Ne bileyim zırh falan yok abi hesapta. O yüzden biraz çabuk ölebiliriz yani. Dostlarım çok sekiyor. Bir bakınsana şuna abi. Bir dakika durun abi. Şöyle göstereyim sizlere. Abi bu nasıl bir silah lan? Abi bu Galil oyunun en kötü silahlarından birisi olabilir. Oyun donuyor lan. Oha. Oğlum çok sekiyor lan. Abi şuna bakar mısın? Bu ne? Abi çok berbat lan. Arkadaşlar bakın artı 7 basıyorsanız eğer bu silaha gerçekten basmayın. Yani denedik ve gördük. Kötü olduğuna kararımı verdim arkadaşlar. <laughs> Sekmeye bakar mısınız? 3-4 metre bir yukarı çıkıyor. Yani bu da gerçekten nişan almanızı vesaire çok zorlar bir silah yani. Zorlayan bir silahtır. Glock 17. Oy, Glock 17 ile de adam vurduk abi.
<laughs> O da öldü. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video oldu. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir dostlarım. Çok fazla oynamadım. Silah gerçekten çok berbat yani. Ben böyle bir silah görmedim. Artı 7 basılacak en son silah bu diyebilirim sizlere. Hatta basmasanız bile olabilir yani. Buna kim artı 7 basar ki? Ben bastım fakat pişmanım. Ben yaptım, siz yapmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun ikincisini çekmemi istiyorsanız ve hangi silahı çekmemi istiyorsanız onu da yorumlar kısmında belirtin. Şu an burada görmüş olduğunuz gibi materyalimiz var arkadaşlar. Titanyumu çok fazla yok ama yine basılabilecek kadar bir titanyumumuz var abi. Bir silaha daha basabiliriz herhalde. Tabii ben buradan Kar 98'i vesaire basabilirim fakat gerek duymuyorum. Hani sizler ne isterseniz onu basacağım arkadaşlar. Bu arada bizim burada şeylerimiz varmış ha, böyle hani kayıp azaltıcımız vesaire varmış. Bunları da dediğim gibi diğer videomuzda kullanabiliriz gençler. Hesap bu şekilde. Bayağıdır hesaba girilmiyor ve dedim ben de böyle bir video çekeyim dostlarım. Başarı arttırıcımız da varmış bu arada. Her neyse arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu videoda şöyle güzelce bir 100 like bekliyorum gençler. O like butonunu güzelce bir kırın. Bizim gücümüzü gösterin arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bay.